Neyse.
Burdur'un Söğüt ilçesinden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Özdemir Bey'in e, arazisindeyiz bugün. E, işimizi bitirdik. Dün gelmiştik. Bugün sabah erkenden deneme yapmak için geldik. Saat on. Şuradaki kuyudan e, suyumuzu çıkaracağız. Kuyumuz elli elli dört metrelerde. Biz dalgıç motoru kırk sekiz metreye attık. Panellerimiz beş yüz altmış watt monokristal. üç adet birbirine seri bağladık. Sistemimiz yetmiş iki volt. Driver'ımızı buraya koyduk. Bağlantılarımızı bitirdik. Şurada bir düzenleme yapacağız birazdan. Ee, trifaze kablomuzu da motor kablosunu da şu boru içerisine aldık güneşten etkilenmesin diye. Motor driver'ımız e, panelden gelen D C akımı alternatif akıma çeviren ve üç fazla bölen, e, aradaki faz farkıyla motoru çeviren güzel bir sistem, e, akıllı bir sistem. Kendisi e, karar veriyor. Nasıl bırakırsanız öyle kalır. Mesela bu şekilde bırakırsanız ertesi gün çalışmaz. Açık bırakırsanız ertesi gün de çalışır. Şimdi ilk defa deneme yapacağız. Bakalım suyumuz nasıl çıkacağız. Çok heyecanlıyız. Haydi bismillah. Evet, motor dönmeye başladı. Çok iyi. Bu saat itibariyle hemen Yusuf'la Yunus'un yanına geliyorum. Yusuf kaldır. Yunus kaldır suyu.
Ay. Ne oluyor?
<laughs> İyi, suyumuz çıktı.
Düşündüğüm gibi olmadı.
Bu Yunus, abisi Yusuf.
Allah Allah.
Suyumuz iyi gibi. Borumuz kırklık.
Bu kirli su mu?
Baya baya. Yo, tertemiz aktı. Demek ki ha, şimdi geldi kirli su.
Aa, geliyor.
Suyu karıştı. Heh. Onu da attı. Çok temiz demek ki kuyu. İyi gibi ya. Birazdan da bir ölçüm yaparız. beş ton beklentimiz var burada. Bir ölçüm yapalım, sonra görüşürüz tekrar. Şu estetik olsun diye şöyle bir şeyler yaptık. Borumuz kısaydı, uzattık. Ölçümlerimizi yaptık. beş ton civarı su var.
Dur, bana bekle.
Daha da erken çoğalır diye ümit ediyoruz. Suyun son şekli bu işte.
Çocuklar demin gidelim diyorlardı. Şimdi suyu gördüler, gitmeyelim diyorlar.
Çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor.
Yusuf, Yusuf bir, biraz durulsun da öyle.
Su içebilir miyim?
Biraz bekleyin.
Su içebilir miyim?
Hemen şimdi içmeyin. Olmaz. Su durulsun, ondan sonra çamur akıyor.
Abini aşağıdan tuttu, ben yukarı yıkayayım.
Yunus aşağıdan tut. Abin ayağını yıkasın.
Sırtından.
İşte sistemimiz bu. Kuyumuz elli dört metre, dalış motorumuz kırk sekiz metrede. Çıkan suyu görüyorsun, kırk borun dolusunca atıyor.
Bacağım
üç tane panelle gayet başarılı bir çalışma.
Ya yapmasana abi. Abi bacağımın öteki bacağımı
dokuza, işte ona on kala açtık sistemi. Şimdi onu beş falan geçiyor.
biraz açalım. Biraz.
Ee, da, daha da e, yandan, yani panelin tam yanında güneş.
Tamam. Ver ben tutacağım. Ver.
Biraz daha eğer su azalmazsa biraz daha su artmasını bekliyorum.
Abi. Suyu dolduruyor.
Özdemir Bey'e, ailesine hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar.
Peki şimdi
Özdemir Bey'in arazisi de burası. E, ceviz yapacak burayı. Ceviz bahçesi yapacak. Galiba on iki dönüm arazisi var. Şurası üst noktası. Burayı ceviz bahçesi yapacak. Şurada da bir arazi var. Sahibini bulamıyoruz. Benim servis aracımın arkasındaki on iki dönümlük yer satılıkmış. Biz de buraya niyetlendik bakalım. Burası e, Burdur'a bağlı ama Antalya'ya kırk beş dakika, Fethiye'ye bir saat on beş dakika, e, Burdur'a iki saat falan zannediyorum. E, öyle bir mesafede çok güzel bir yer. E, dikkatimi çeken en güzel tarafı sivrisinek yok, sinek yok. Hiç yok hem de. Yani bizim şu bulunduğumuz noktada yok en azından. İki gündür buradayız. Çok güzel bir doğası var. Güzel yerlere, tatil yerlerine yakın olması büyük avantaj. Arkasında şöyle güzel bir dağ var. Bu şekilde. Lokasyon olarak ben çok beğendim. Zaten şu yan tarafa e, birisi güzel bir ceviz bahçesi yapmış. Bayağı canlı duruyor ağaçlar. Burada böyle olacak birkaç seneye. Çocukları ayıramıyor suyun başından. Tekrar hayırlı olsun Özdemir Bey'e, ailesine bereketli olsun, güle güle kullansınlar.